Oğlum. Dünyanın en iyi babası. Çok iyi. Aa, kalem var. Yanında da Özgür'ün cellat yazan bir Goldman geldi. Teşekkürler Seko. Vallahi çok güzel defter. İçine bir şey yazdınız mı kızlarım? Sizlerle dalga geç. Bazıları hala dalga geçmeye devam etsin. Oğlum. Oğlum var ya, yatacak yeriniz yok. Durun bakalım. Çok iyi, çok. Çok iyi. Dünyanın en iyi babasına. Yine iğrenç bir ses. Kendimden geçtim. Seko'dan bir Goldmine daha. By iki bin yirmi, High iki bin yirmi bir. Öyle yazıyor üstünde. By High. Açıyorum. Aa, fotoğraf. Fotoğraf makinesi var. Oğlum çok güzel lan bu hediye. Bu kutu var ya, efsane. Bu mutlu günümüzde arabamızın teybini çalmak için sizin de aramızdan görmek mutluluk duyarız. <laughs> Yazmışlar ki cellatla cel kız evlilik. Bak evlilik anne baba Tülin Hasan anne baba tamam çiçeğim erkek evi TikTok cellat otuz altı Instagram cellatiniz hesabı. <laughs> Şuna bakın. Kız evi TikTok cel kız Instagram cel kız hesapları. Düğün yeri TikTok canlı yayın erkek evinde. <laughs> Düğün saati canlı saati. Not dost görünenler ve çiftçiler giremez yazmış. Cel kız cellat. Evlilik şeyi yapmışlar. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Ki evet kızlarım burada. Bunu göstermeden yapamam çünkü aşırı güzel. Şeyma var burada. Cellat Alttan Tire ailesi çok iyi. yirmi üç yıldır tatmadığım kardeşlik duygusunu ve ya canımsın sen. Canım kardeşim. Güzel yazmış. Kıymetli dost. Sadece sen bak yazmış bunlara. Sadece biz ben bakacağım. Çok iyi. Teş çok iyi. Çok iyi kutu. Sadece sen bak diye böyle özel ne yapmış? Cellat'ın ya H S'si. Bakın burada. Az önce okuduk. Aslı otuz altı. Oğlum. Bir şey değil mi? Çok iyi bir kutu bu. Sadece sen bak yapmış bunları. Selinay otuz altı. Safe Cellat. Gördüğünüz gibi bunların hepsi var.
Lan bakın bu nasıl otuz altı lan? Şeker otuz altı. Lan şeker pirim lan. Özgür Cellat, Özgür Deniz Cellat'ın oğlu. Oy tane kurban oldum. Lan çıldıracağım. Tamam çiçeğim grubu. Çok iyi, çok iyi, çok. Vallahi anlayışınız için çok teşekkür ederim. En güzel anlar benim ses attığım ve video beğendiğim anlar. Evet, bu fotoğraf çok güzel. Özellikle, özellikle çok iyi. Teşekkür ederim. <laughs> Ya kaynar su gibisin, yakıyorsun. Oğlum. Ya belim açılmış boşlar. Allah Allah. Çok iyi, çok. Çok mükemmel hediyeler. Ve hala bir desem inanır mısın? Gene mi yat geldi? Nasıl ya?
Odamda var.
Bu da odamda mı var? Dur bunu da açacağız o zaman. Nasıl? Gene mi yat geldi? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar sekiz Şubat. Bu bir sen nereye bakıyorsun hala? Evet, bu böyle bir tane daha kutu çıktı. Bu da son kutusu. Ee, az önceki kutunun son hediyesi. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Evet. Güzel kupası. Ah Tülin, kupan çıktı, al. Diyor ki pis pis bardaklar var, kim bilir ki nasıl, kim hangi nazlıymış bilir diyor. Bana diyor bardak al, al sana bardak. Ah, hem de cel kız bardağı. Ah. Oo, ödeyeceğiz bakın. Ya. Çok güzel. Ah Tülin, sana da kupa. Ah. Hayırlı olsun. Evimize kupamız. Tamam çiçeğim grubu kızlarına çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel hediyeler. Ama yaktınız beni. Ama yaktınız beni. Niye diye mi soruyorsunuz? Hala soruyor musunuz cidden? Taş seti tülük. Taş boyama seti koymuşlar. İç...
Bence onu şimdi yapmayalım.
Bence de.
Zaten şey
Teşekkür ederim para yağmuru için. Bu arada arkadaşlar şurada artı işareti var ya da takip et yazar. Oraya tıklayanların ismi ekranımda kocaman mavi yazılarla gözüküyor, haberiniz olsun. Bu kadar. Ee, bu arada hani başını izleyemedim, ne oldu komik ne oldu falan. Arkadaşlar Hubi takla attı. Neler neler oldu, her şey oldu. Bunları da kaçırdıysanız aa, tıklayanlar gözüküyor bu arada. Özge Volkan, Asu King Hava, Melis Çalışan, otuz altı Pankek seksen dört, Me- Melek, Ömer, Berra. Tıkladığınız için şuradaki işarete. Heh, kaçırdınız.
Nereden? Şimdi normal TikTok'umun profiline girip oradan kaydedilenlerden hani yayınlardan izleseniz hepsini izleyene kadar o çok geçer. Eğer sadece komik anları izlemek istiyorsanız Instagram adresim cellatiniz. Bu yayından sonra yayın bitince komik anları atıyorum arkadaşlar. Sadece komik anlar editli bir şey komik oluyor. Haberiniz olsun, oradan da gidip takip edip bakabilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim Altın Yağmur için. Şimdi arkadaşlar bakın bana bu dudağını yaptırmayın. Hani bu nasıl yapılıyor? Dudaklarını bakım yapmak için temizlenmiş dudak üzerine uygulayın on dakika. Oğlum temizlenmiş dudak ne? Hani dudak temizlenir. Ne? Dudağım mı? Niye böyle bak?
Zaten senin dudakların temiz. Bence maskeleri falan sonra yap. Şu kutumuzu.
Bu kutular bayağıdır duruyor bu arada. Onları da açalım. Vallahi kaldı bu kutudan da öyle yapılmış maskeler. Arkadaşlar vallahi bıktırdınız beni ya. Kara çocuklar. Aa, konuşamadım lan, okuyamadım da hem de üstelik. Kara çocuğun gacıları grubuna bakar mısın baba? Buradakiler Buse otuz altı, İlke otuz altı, İdil otuz altı, Ceren otuz altı, Güneş otuz altı, Tuğan otuz altı, Revza otuz altı, Sus Tuğan otuz altı. Bakalım ne var? Açıyor. Allah Allah Allah, her şey bir yere düşüyor. Aa galiba şey resim. Lan ne oldu ya? Resim çıktı, resim. Vay. Çok güzel. Şöyle otuz altı ay kızım yazmış. Böyle şeymiş gibi çok güzel çizmiş. Vallahi helal olsun. Kuşlar var elektrik direğin tellerinde. Çok güzel. Böyle fotoğraflar var. Gördüğünüz gibi kızları. Gördüğünüz gibi. İkinciyi yolluyorlar galiba. Evet, bunu açıyorum. Vay. Vay yazıyor. Üstünde yılan var. Çok iyi, çok. Tamam. Bir de hangisi vardı? Şu. Yayında aç özüm. O İdil ve İlke yollamış. Babamıza da buradan selamlar. Aa, aa bu ne? Böyle şey çıkıyor. Güzel kız Ö D C F C yazıyor üstünde. Bakalım ne çıkacak içinden. Merak ettim şimdi.
Açılmıyor. Ama açamadım. Aha açtım. Vay. İkimiz de takdir aldık baba. Verdiğin canlı ders yazmış. <laughs> İdil İlke aferin kızım sana. Aferin. Aferin size. Böyle de bileklik göndermiş yılan var. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Koyuyorum. Şimdi arkadaşlar lanet olsun ki şunları yapmaya gidiyoruz. Lanet olsun ki. Ama öncelikle telefonu bir alayım. Alıyorum. Aldım telefonu. Yaraladın. Bence bunları yarın yapalım. Bence de. Bence risk. Teşekkür ederim. Bence hatta şöyle bir şey yapak. Aa buradan değil ama. Dur. Şöyle yapalım. Dargın değilim. Yani telefonu... Of of. Oha dönüyor lan bu. Bak gıcıklık yapmaya başladı gene. Heh. Evet. Şimdi yap. Yo yarın yapacağım. Yarınki oğlum kaçırmayın. Siz de gelin izleyin. Allah. Bunları yarın yapacağım. Oğlum saat kaç? Sizin haberiniz var mı? İnsanlar sorusu atamıyorum sonra. Oğlum sen hala niye yere bakıyorsun abi? Allah ay. Ne oldu lan? Birinci kutu teşekkür. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben en iyi on iki ne ayak? Nasıl ya? Aa ben bir bugünü şey bitirmişim. Birinci bitirmişim. Neyse. Evet. Arkadaşlar gitar çalıp şarkı söyleyip mi bitireyim? Bence öyle yapıp bitireyim. Yarın bunları yapalım. Hüseyin ne yaptı? Bence böyle yapıp bitireyim. Bence bunları yapmayalım. Bunları yarın yapalım. Cennet. Cennet. Ben bugün bunları yarın yapalım. Evet evet. Bence de olur. Evet. Geçsen anlasın. Samet teşekkür ederim Mişka bir için. Çok, çok sağ ol. Gözyaşımı tutamam.